Merhaba çocuklar. Bugün hayat bilgisi dersimizde yeni bir üniteye giriş yapıyoruz. Ünitemizin adı Güvenli Hayat. Bir önceki ünitemiz neydi çocuklar? Onu bir hatırlayalım. Bir önceki ünitemiz, evet, Sağlıklı Hayat ünitesiydi. Sağlıklı Hayat ünitesinde biz genel olarak kişisel bakım, dengeli beslenme gibi kavramlar üzerinde durmuştuk, değil mi? Bugünkü konumuz ise Güvenli Hayat ünitesinin ilk konusu olan ulaşım türleri ve araçları. Çocuklar, sizler de defterlerinize ulaşım türleri ve araçları olarak bir başlık atabilirsiniz. Ayrıca çocuklar, ders boyunca anlatacağım birçok şey, birçok başlık ve birçok tanım slaytımızda yer alıyor. Oradan siz de defterlerinize geçirebilirsiniz. Çocuklar, başlığı yazdıysak eğer ulaşım aracı nedir? Ulaşım araçları hangi amaçla kullanılıyor? Hangi alanlarda kullanılıyor? Biraz bunlardan bahsedelim. İnsanların bir yerden başka bir yere gitmek için kullandıkları araçlara biz ulaşım araçları diyoruz. Peki çocuklar, ulaşım araçları sadece bu amaç için mi kullanılıyor? Tabii ki de hayır. Ulaşım araçları aynı zamanda insanların ihtiyaç duydukları yüklerin de taşınmasını sağlıyor. Bir sonraki sayfaya geçmeden önce sizlere bir soru yöneltmek istiyorum çocuklar. Evden okula gelirken kullandığımız ulaşım araçlarıyla yurt içinde veya yurt dışına yapacağımız seyahatlerde kullandığımız ulaşım araçları aynı mıdır yoksa farklılık gösterebilir mi? Bunu bir düşünmenizi istiyorum öncelikle. Gideceğimiz mesafeye göre ulaşım araçlarımız değişiyor muydu bizim? Ulaşım aracı tercihlerimiz. Evet, tabii ki de değişiyordu, farklılık gösteriyordu. Hareket edeceğimiz zemine göre, gideceğimiz yolun uzunluğuna, mesafesine göre farklılıklar gösteriyordu. Ulaşım türleri. Çocuklar, ulaşım araçları hareket ettikleri zemine göre belirli sınıflandırmalara ayrılıyorlar. Ve bunlar bizim ulaşım türlerimizi oluşturuyor. Ulaşım türlerimiz dört kısma ayrılıyor. Bunlardan ilki karayolu, ikincisi demiryolu, üçüncüsü hava yolu ve dördüncüsü deniz yolu olmak üzere bizim dört çeşit ulaşım türümüz var. Bunlardan ilki bizim günlük yaşantımızda en sık kullandığımız yollardan. Ona bir detaylıca bakalım. Bu yolumuz karayolu. Karayolu neymiş? Bunu bir inceleyelim. Karayolu yerleşim yerlerini birbirine bağlayan ve üzerinde karayolu taşıtlarının hareket ettiği yollarmış. Çocuklar, resimlerde de görüyoruz karayolu taşıtlarını ve karayollarını.
Peki bu karayolu taşıtları nelermiş? Bunları bir detaylandıralım, ayrıntılı bir şekilde işleyelim. Karayolu taşıtlarımızdan ilki araba ya da otomobil. Çocuklar günlük olarak hani belki de en sık karşılaştığımız ulaşım aracı budur değil mi? Araba ya da otomobil. Araba ya da otomobil bizim günlük yaşantımızda en sık kullandığımız ulaşım aracı. Araba ya da otomobiller şahsi olarak satın alınabildiği gibi ihtiyaç halinde kısa süreli olarak kullanılan taksiler de bu gruba giriyor. Diğer bir karayolu ulaşım aracımız ise bisiklet. Çocuklar içinizdeki birçok arkadaşımız da kullanmıştır daha önce bisiklet. Bisiklet de kısa süreli mesafelerde gerekli güvenlik tedbirleri alındığı sürece rahatlıkla kullanılabilecek bir ulaşım aracımız. Çocuklar ayrıca bisikletin yanı sıra motosiklet de aynı şekilde bizim güvenlik tedbirlerimizi mutlaka almamız şartıyla rahatlıkla kullanabileceğimiz bir ulaşım aracı. Motosiklet ve bisikletten sonra minibüs. Çocuklar minibüs az sayıda olan yolcuları taşıyor. Eğer yolcu sayımız 40 kişiden fazlaysa da otobüs gibi büyük ulaşım araçlarını kullanıyoruz biz. Minibüs daha az sayıda yolcuları taşıyor. Otobüs ise 40 kişiden fazla yolculuğu taşıyan büyük bir ulaşım aracımız. Otobüsten sonra gelen ulaşım aracımız ise, karayolu ulaşım aracımız ise kamyon çocuklar. Kamyon da ağır yüklerin taşınmasını sağlayan bir ulaşım aracımız. Tabii kamyonun da taşıyamayacağı ağır yükler var ve bu ağır yükleri de taşıyan farklı ulaşım araçlarımız var. Bunlardan biri de tır. Tırlar da şehirden şehire ya da ülkeden ülkeye yük taşıyan karayolu ulaşım araçlarımızdandır. Çocuklar karayolu ulaşım araçlarını işledik, gördük. Günümüzde kullanılanlarını gördük. Peki çocuklar geçmişte biz ulaşım aracı olarak neleri kullanıyorduk? Bizim geçmişteki ulaşım araçlarımız nelerdi? Bunu bir düşünelim. Bazı hayvanlarımız vardı değil mi bizim ulaşım aracı olarak kullandığımız? Evet, bunlardan ilki at, ikincisi deve ve üçüncüsü eşekti değil mi? Tabii günümüzde hala atın ve eşeğin ulaşım aracı olarak kullanıldığı yerler var. Bu hayvanlar yük taşıyabiliyor. Kısa süreli mesafelerde insan taşıyabiliyor. Bu şekilde kullanıyoruz biz bu hayvanları.
Çocuklar, ikinci ulaşım türümüz demiryolu. Demiryolu neymiş bir bakalım. İnsanların ve yüklerin taşınması için yollara döşenen raylar üzerinde hareket eden araçlar varmış. Resimlerde de gördüğünüz gibi demir yolları, demir yolunda hareket eden bir ulaşım aracımız var. Bu araçlara bir detaylı bakalım bir de. Zaten demiryolu deyince aklımıza ilk olarak tren geliyor değil mi çocuklar? Tren neymiş? Tren raylar üzerinde yol alan, lokomotif tarafından çekilen vagonlarla yolcu ve yük taşıyan bir demiryolu aracımızmış. Diğerine geçiyoruz. Diğeri metro. Çocuklar, metroda büyük şehirlerde yerin altına döşenen raylar üzerinde hareket eden yolcu taşıyan bir ulaşım aracımız. Üçüncü demiryolu aracımız ise tramvay. Çocuklar, tramvay da aynı şekilde şehir içinde karayoluyla ortak kullanılan alanlara döşenmiş raylar üzerinde gidiyor. Fakat tramvayı metro ve trenden ayıran bir özelliği de elektrikli olmasıdır. Gördüğünüz gibi üzerindeki kablolar ve teller sayesinde elektrik üretiyor ve bu şekilde hareket ediyor. Çocuklar, üçüncü ulaşım türümüz hava yolu. Hava yolu neymiş bir bakalım. Uzak yerlere havadan kısa sürede ulaşım sağlayan araçlar varmış. Bunlar neymiş? Zaten hava yolu dediğimiz aklımıza ilk gelen aracımız uçak. Çocuklar, uçak da insanların hem zaman kazanmak hem de uzak yerleri seyahat etmek için tercih ettikleri ilk aracımızdır. Genellikle yurt dışına seyahatlerimizi uçak vasıtasıyla gerçekleştiririz. Bir diğer havayolu ulaşım aracımız ise helikopter. Helikopter de uçakla benzerlik gösteriyor. Fakat helikopterde uçağın kanatlarının yanı sıra helikopterde pervane var ve helikopter pervaneleri sayesinde hareket ediyor. Ayrıca helikopter iniş ve kalkış için büyük alanlara ihtiyaç duymuyor. Ayrıca helikopter belirli bir süre havada da kalabiliyor. Helikopterler ayrıca genellikle askerlerimiz için kullanılıyor. Askerlerimizin kullandığı bir ulaşım aracı. Çocuklar, havayolu ulaşım araçları uçak ve helikopterin yanı sıra sıcak hava balonu, zeplin ve planör gibi havayolu ulaşım araçlarımız da var. Hava yolunda hareket eden araçlarımız da var. Çocuklar, son ulaşım türümüz deniz yolu. Deniz yolu neymiş bir bakalım. Yük ve insanları deniz yoluyla taşıyan araçlar varmış. Deniz yoluyla taşıyan araçlarımız varmış, yük ve insanları. Zaten deniz yolu deyince aklımıza ilk olarak gemi geliyor. Çocuklar, gemiler de su üzerinde yüzerek hareket eden, yük ve yolcu taşıyan bayağı bir devasa boyutta hareket eden bir deniz yolu ulaşım aracı.
Geminin ardından vapur. Çocuklar, vapur da gemiyle benzerlik gösteriyor. Fakat vapur genellikle yolcu taşıyor. Ayrıca vapurların araba ya da otomobil alabilen bir kapasitesi de var. Eğer böyle bir araba mevcutsa vapurda bunlara biz arabalı vapur veya feribot diyoruz. Çocuklar, deniz yolu ulaşımında kullanılan araçlarımız nelerdi? Gemi ve vapurdu. Bunlar haricinde kullanılanlar sandal, yelkenli, sandal, tekne, şilep ve katamaran gibi deniz yolu ulaşımında kullanılan araçlarımız da var. Çocuklar, konumuz burada bitti. Fakat şöyle genel bir tekrar yapmak istiyorum. Bizim kaç tane ulaşım türümüz vardı? 4 tane. Bunlardan birincisi karayoluydu, ikincisi demir yoluydu, üçüncüsü hava yoluydu, dördüncüsü de deniz yoluydu, değil mi? Karayolu bizim en sık kullandığımız ulaşım türüydü. Araçlarımız nelerdi burada? Araba ya da otomobil, bisiklet, motosiklet, minibüs, otobüs, kamyon, tır gibi araçlar vardı, değil mi? İkinci ulaşım türümüz neydi? Demiryolu ulaşımı. Demiryolu ulaşımında neler vardı? Tren, metro, tramvay gibi araçlarımız vardı. Üçüncü ulaşım türümüz neydi? Hava yolu. Hava yolunda neler vardı? Uçak, helikopter, sıcak hava balonu, zeplin, planör gibi ulaşım araçlarımız vardı. Çocuklar, son ulaşım türümüz olan deniz yolunda ise gemi, vapur, yelkenli, sandal, tekne, şilep, katamaran gibi ulaşım araçlarımız vardı. Çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bu öğrendiklerimizi pekiştirmek için sizlerle bir etkinlik yapalım. Çocuklar, kaldığımız yerden hep birlikte devam ediyoruz. Şimdi sizlerle bir etkinlik yapacağız. Gördüğünüz gibi kağıtlarda karayolu, demiryolu, hava yolu ve deniz yolu olmak üzere ulaşım türlerimiz yazıyor. Bizim tam 4 adet ulaşım türümüz vardı, değil mi? Şimdi ben sizlere sırayla araç resimleri göstereceğim. Ve bu resimler hangi ulaşım türüne aitse o kısma yapıştıracağız. Şimdi ilk resmimizle başlıyoruz. Hazır mıyız? Çocuklar, bu hangi ulaşım aracımızdı? Bir inceleyelim. Tekerlekleri var, değil mi? Önünde farları var, camları var. Çocuklar, bu ulaşım aracımız karada gidiyor olabilir mi sizce? Değil mi? Bu karada gidiyor. Yani bu karayoluna ait bir ulaşım aracımız. Evet, hemen bunu buraya yapıştırdık. Şimdi sıradaki ulaşım aracımıza bakalım.
Çocuklar, bu hangi ulaşım aracımızdı bizim? Rayların üzerinde gidiyor. Vagonu var. Değil mi çocuklar? Evet, bu hangi ulaşım aracımız? Sizlerin de söylediği gibi bu bir tren. Peki tren nerede gidiyordu? Karayolunda mı? Hava yolunda mı? Deniz yolunda mı? Yoksa demir yolunda mıydı? Değil mi? Raylar üzerinde gidiyordu. Bu demir yoluna ait bir araç. Şimdi buraya yapıştırıyoruz. Üçüncü aracımıza geçiyoruz çocuklar. Bu hangi ulaşım aracımızdı bizim? Şöyle bir bakalım. Kanatları var değil mi? Bu havada gidiyor olabilir değil mi çocuklar? Bu bir uçak ve bu uçak şöyle bir bakalım. Hava yoluna ait değil mi? Şuraya bulutların üzerine yapıştıralım. Uçak bizim hangi alanda işimize yarıyordu? Yurt dışına seyahatlerimizde, uzak yerlere gidişlerimizde bize aynı zamanda zaman da kazanıyordu. Hızlı bir şekilde ulaşabiliyorduk değil mi? Şimdi diğer bir ulaşım aracımızın resmi. Bu neydi çocuklar? Zaten resimden de bayağı açık. Denizin üzerinde gidiyor bu aracımız ve bayağı büyük bir aracımız bu değil mi? Bu hangi ulaşım aracımız? Gemi. Evet çocuklar, aferin, bu bir gemi. Bu gemi tabii ki de deniz yolunda gidiyor. Gemi aynı zamanda hem yolcu taşıyordu hem de yük taşıyordu. Oldukça büyük bir aracımızdı değil mi? Şimdi diğer bir aracımıza geçiyoruz. Çocuklar, bu neydi? Bakın büyük bir kasası var. Bu kasanın içerisinde de bir şeyler var. Sanki ağır bir şey taşıyor değil mi? Çünkü büyük bir aracımız bu bizim. Tekerlekleri var yine aynı şekilde arabada olduğu gibi. Evet çocuklar, aferin sizlere. Bu bir kamyon. Kamyon da nerede gider? Otomobil ya da araba gibi tekerlekleri olduğu için karayolunda gider. Aferin sizlere. Şimdi diğer ulaşım aracımıza geçiyoruz. Çocuklar, bu ulaşım aracımız yapıştırdığımız bir aracımıza benziyor bizim. Hangisine benziyor? Uçağa benziyor değil mi? Ama bunun önde gördüğünüz gibi pervanesi var. Yani bu bir helikopter. Evet, bu helikopter de uçağın yanına geçiyor. Bulutların üzerine yapıştırıyoruz helikopterimizi de. Helikopter daha çok askerlerin ulaşımında kullanılıyordu değil mi çocuklar? Ve iniş ve kalkış için geniş alanlara ihtiyacı yoktu. Havada belirli bir süre sabit kalabiliyordu. Şimdi diğer resmimiz. Bu resmimizde ne görüyoruz çocuklar?
Küçük bir araba sanki bu. Minibüs olabilir mi? Çünkü minibüslerde az sayıda yolcu taşınabiliyordu, değil mi? Bu tekerlekli bir aracımız aynı şekilde kamyon ve araba gibi. Bunu da karayoluna yapıştırıyoruz. Çocuklar minibüste az sayıda yolcular taşınabiliyordu. 40 kişiden fazla yolcu varsa hangi aracı kullanıyorduk biz? Evet, aferin sizlere, otobüsü kullanıyorduk değil mi? Otobüs şehirler arası ulaşımda da sık kullandığımız bir ulaşım aracımızdı. Çocuklar, bu resimde ne görüyorsunuz? Yelkenleri var sanki, değil mi? Zaten bu aracımızın isminde de yelken kelimesi geçiyor. Evet çocuklar, bu bir yelkenli değil mi? Bir bakalım şöyle. Bu karayolunda gidiyor olabilir mi veya demir yolunda? Tabii ki de hayır, bu gemi gibi deniz yolunda giden bir aracımız değil mi? Onu da hemen şuraya yapıştırıyoruz deniz yoluna. Evet çocuklar, şimdi son aracımıza geçiyoruz. Son aracımız sizlerin de yakından tanıdığı bir araç değil mi? Bunun da karayolunda kullanılan araçlar gibi tekerlekleri var, pedalı var, direksiyonu var değil mi çocuklar? Bu da karayoluna ait bir aracımız değil mi? Onu da hemen şöyle yapıştıralım. Evet çocuklar, etkinliğimizin sonuna geldik. Karayolunda hangi ulaşım araçlarımız varmış? Araba ya da otomobil, minibüs, bisiklet ve kamyon. Bunlar haricinde otobüs, tır gibi, motosiklet gibi araçlarımız da vardı. Demir yoluna bir bakalım. Treni yapıştırdık oraya. Metro vardı, tramvay vardı değil mi çocuklar? Şimdi diğer ulaşım türümüz olan hava yolunda ise uçak yapıştırdık, helikopterimizi yapıştırdık. Ayrıyeten sıcak hava balonu vardı, zeplin vardı, planör vardı değil mi çocuklar? Son ulaşım türümüz olan deniz yoluna ise gemi yapıştırdık, yelkenli yapıştırdık. Ayrıyeten neler vardı? Yolcu taşımacılığında kullanılan vapur vardı, tekne vardı, sandal vardı, şilep vardı, katamaran vardı değil mi çocuklar? Hepinize çok teşekkür ediyorum çocuklar. Etkinliğimiz ve bu dersimiz de sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.